Ee, yine bir canlı yayında beraberiz. Biliyorsunuz yirmi yıldır medikal estetikle uğraşıyorum kliniğimde. Ee, bu süre içinde neler yapıyoruz, nasıl gelişmeler var, estetikle ilgili neler yapılıyor, e, yaşlanmayla ilgili neler yapılıyor. Bunları sizlerle paylaşmaya ve anlatmaya çalışıyorum. Ee, bu süreç içinde de e, çok gelen sorulardan biri, insanlar hala neden estetik yapıldığı ile ilgili sorular soruyorlar. Neden estetik yapılıyor, neden yaptırmalıyız, neden yaptırmamalıyız? Estetik keyfi bir iş midir? Ya da herkes için gerekli midir? Estetik yaptırırsak ne olur, yaptırmazsak ne olur? Neden estetikle ilgili bir gündemimiz var? Bunları paylaşmak istiyoruz bugünkü canlı yayınımızda da. Yine merak ettiğiniz konular olursa bizim konuşmamızı istediğiniz ya da bu konuyla ilgili konuşup burada anlatamadığımız, atladığımız, yine burada da tekrar konuşuruz. Yani birlikte e, bu konuları paylaşırız. Şimdi estetikle ilgili kısım şu: estetik ne her şeyden önce? Estetik göze hoş gelen demek. Yani göze hoş gelen şey estetik ama yirmi yaşlarda aslında hepimiz göze çok hoş geliyoruz. Yani bizim yüzümüzde kendimize ait bir e, form var. Kendimize ait olarak e, işte gözümüz, kaşımız, saçımız, dudağımız, çene hattımız. Sonrasında da e, bu zaman içinde kayboluyor. Estetik belki bu yüzden e, anlamını biraz kaybediyor. Nasıl kaybediyor? Biz yirmi yaşında çok estetik görünürken yirmili yaşlarımızda, kırklı yaşlarda artık bu estetik görüntünün dışına bir şeyler çıkmaya başlıyor. Neler çıkmaya başlıyor? İşte kemiklerimiz yaşlanıyor. Kemiklerin üzerindeki yağlar azalıyor, artıyor, yer değiştiriyor. Yüzümüzde kırka yakın kas var. Bunların bir şekilde güçleri değişiyor, artıyor, azalıyor. Bu güçlere değişmesine bağlı olarak şekil bozuklukları, asimetriler, belli alanda kırışıklıklar ya da belli yerlerde e, hacim artışları gibi birçok sorun çıkıyor. Cildin en üstü yaşlanıyor. En üstü yaşlanınca ne demek bu? Sarkıyor her şeyden önce. E, ister uçuşlarda, ister acı yediğimizde, ister hanımların e, periyotlarıyla şişip inen yüzler zaman içinde yüzümüze bir büyük beden kıyafet gibi büyümüş, daha büyük e, hale gelmeye başlıyor. İşte cilt elastikiyetini kaybediyor. Niye? Bir tight kıvamında olan, çocukken çektiğinizde pıt pıt yerine oturan elastik bir yapı liflerin bozulmasıyla elastikiyetini kaybediyor. Dolayısıyla çok büyük gelmese bile yüzümüzü saramaz hale geliyor ve belli alanlarda konuşurken, mimiklerimizi yaparken ya da hareket etmediğimizde hareketlere bağlı bu alanlarda bir şekilde gevşemeler ve yüz hattının kaybolması oluşuyor. Estetiğe en çok kimler ihtiyaç duyuyor? Estetiğe öncelikle benim kendi hastalarımdan ki hakikaten çok Türkiye'nin çok güzel kadınlarıyla tanıştık ve çalıştık burada. Onlarla ilgili onların beklentileri şuydu: yirmi yaşlarında, yirmili yaşlarında bu güzel görüntüyü otuzunda otuz beşinde kaybettikleri için onu eski haline almaya çalıştıklarını biliyorum. Çünkü gerçekten kendi ailesinin içinde bile güzel bir kadının yeri kardeşleri arasında, annesinin, babasının ya da kuzenlerinin arasında bile bir güzellikle ilgili bir pozisyonlandırma var. Bunu biz yapmıyoruz. Bunu minik bir bebek bile yapıyor. Bu pozisyonlandırma sonrasında da biz estetikte Bu insan güzelliğini ya da gençliğini ya da sağlığını kaybetmeye başladığında da kaygıları oluşuyor kendi kendine aynaya baktığında. Herkesin, her şeyden önce sabah kendimiz uyandığımızda eğer kendimizi bir gün farkına varıp yaşlı olduğumuzu hissetmeye başladığımızda da estetikle ilgili bir sorun olduğunu hissetmeye başlıyoruz. Ve estetikle ilgili bu sorun bizim eski görüntümüzü kaybettiğini, bir şeylerin artık bizden uzaklaştırdığını düşünmeye başlıyor belki. En çok bana gelenlerden, hastalarımdan hem beylerden hem hanımlardan ileri yaşta çocuk sahibi olanlar. Çünkü eskiden yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda çocuk sahibi olunurken şimdi daha ileri yaşlarda çocuk sahibi olunmaya başlandı. İşte kariyer hedefleri, işlerin bir şekilde e, belli bir rayına oturması zaman aldığı için bu zaman diliminde oturan e, estetikle ilgili kaygılarda çocuklar anne babalarını göndermeye başladılar. E, Birçok anne baba ileri yaşta çocuğu olmuş. Diğer çocukların anne babalarının, ebeveynlerinin çok genç görünmesi sebebiyle çocukların okulda onları istemediği için bana geldiklerini hatırlıyorum. Ee, bir grup var. Bunlar beyaz e, yakalılar. Beyaz yakalılar dediğimiz çalışan, üst düzey çalışan e, yöneticiler diyebiliriz. Bu üst düzey çalışan yöneticilerin şöyle bir kaygısı var. Onlar da artık yeni nesilde çok e, üniversiteden güçlü, baskın tiplerin geldiğini, e, hem dil bilen hem birkaç master olan tiplerin geldiğini, bunların arasında kendi üst düzey pozisyonlarını korumak, iş hayatlarını yaşlı göstererek daha hızlı kaybetmemek adına daha e, genç ve hızlı gözükmeye ve genç göstermeye başladıklarını biliyoruz. Dolayısıyla bunlar da bir başka grup, iş hayatlarını devam ettirmek isteyen. E, kendi işini yöneten insanlar var bana gelip e, yardım isteyen ya da beraber çalıştığımız. Bunlar da kendi işlerinde e, artık ellili yaşların üzerlerine çıkıp artık işlerin en verimli dönemlerinde daha genç insanlarla mesela bir hizmet satıyorlarsa işte kırklı kırk beşli yaşlarda üst düzey direktörlerle, C E O'larla çalışan insanlar. Bu üst düzey direktörlerle, C E O'larla çalışırken onların bir üst kuşağı gibi anneleri, babaları ya da bir üst kuşağı gibi görünmek istemiyorlar. Çünkü hem işlerine hakimler, hem işlerinde çok yeterli bilgililer, hem de çok donanımlılar ama masaya oturduklarında kendilerinin bu yaşlı görünme imajından kurtulmak isteyen insanlar. Dolayısıyla burada onların da estetikle ilgili kaygıları oluyor. Dediğim gibi estetik aslında göze hoş gelen demek ama göze hoş gelen derken e, biz gençlik ve sağlıklı görünmeyi de daha çok e, estetiğin içinde değerlendiriyoruz. Adına estetik desek de. Şimdi estetikle ilgili göze hoş görünen demenin bir başka tarafı da yaşlı görünmemek demek. E, hastalıklı ya da yorgun görünmemek demek. Bizim yaptığımız iş aslında kliniğimizde böyle. E, biz daha çok aile hekimi gibi çalışıyorum ben hastalarımla. Onların yıl içinde bir ya da iki defa görerek, ihtiyaçlarını gidererek cildinde yaşlanan, bozulan veya e, artık olmaması gereken şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz. Estetik deyince genelde herkesin aklına bir dudak dolgusu yaptırmak ya da botoks geliyor. Evet, kırışık görünmemek önemli ama botoks Düzenli ve devamlı yapılan bir şey. Eğer düzenli ve devamlı yapmıyorsanız, kırışıklıklarınız yerleşmişse botoksun artık biliyorsunuz size bir faydası olmuyor. Ya da zaman içinde ister istemez erkekler de kadınlar da dudaklarındaki hacmi kaybediyorlar. Dudakları kuruyor ve kırışık ince çizgiler oluşmaya başlıyor ve rengini kaybediyorlar. Biz dudak dolgusu derken aslında bunu eski yerine eski haline getirmekten bahseden bir iş yaparken kliniğimizde genelde yirmili yaşlardaki hanımlar bunu dudaklarını ne kadar büyütürlerse, ne kadar çok fazla dudaklarına enjeksiyon yapılırsa daha gösterişli olduklarını düşünüyorlar ama burada da ince çizgiler şu tabii, eğer gereğinden fazla yüz oranlarınızı hesaplamadan yapılan bir dudak dolgusu sizi bir şekilde e, komik, basit ve ucuz bir kadına çevirebilir. Bunlardan da kaçınmak gerekiyor. Dolayısıyla bu iş sadece bir şeyi alıp bir yere koymak değil, onu ne kadar, nasıl ve ne zaman yapılacağı ile ilgili de bir iş. Dolayısıyla dediğim gibi biz aile hekimi ya da koruyucu hekim gibi sizin yaşlanmaya karşı olan tüm sorunlarınızı bir arada değerlendirip bunları geri alıp size daha e, iyi bir görüntüyü, belki beş on sene önceki görüntünüzü vermeye çalışıyoruz. Bizim için estetik anlamı bu. Estetik yorumu da bu. Peki biz e, estetiği başka neden yaptırabiliriz? Estetiği başka şunun için yapılabilir. Mesela yirmili yaşlardaki bir insanın e, ister istemez e, yüzündeki oranlarında belki genetik olarak bir küçülme, bir oransızlık, bir dengesizlik olabilir. Altın oran diye konuşulan şey aslında bu. Altın oranlarda, ideal oranlarda bir bozukluk varsa bunu da bir şekilde e, yapılan küçük müdahalelerle düzeltilebilir. Ya da yirmili yaşlarda bir de çok fazla kilo alıp verdiyse ya da bir ilaç kullanıp ve aşırı ödemli dönemler geçirip tekrar küçülmek zorunda kaldıysa ya da işte şimdi çok fazla yapılıyor. Mide küçültme işlemleri sonrasında inanılmaz kilolar veriyorlar. Bunlara karşı yüzündeki birçok şey bozulduğu için çok kilo alıp vermeye bağlı olarak yine biz bu alanda estetik yapıyoruz. Vücutta da benzer bir mantık var. Vücutta da yine estetikle ilgili. Şimdi estetik deyince en çok bilinen şey işte liposuction, karın germe, meme ve burun ameliyatları. Bunların yok olmaması veya bunlara karşı olup olmamak değil. Bunlar gerçekten doğru zamanlarda, doğru hastalara yapılırsa çok doğru işlemler yapılıyor. Ama bunlar düzenli ve sürekli yapılabilecek işlemler değil. Dolayısıyla bunlar yapılmadan önce, yapıldıktan sonra da belli alanlarda, belli disiplinlerle bunu da biz yine kliniğimizde ihtiyaçları olsa bile e, düzenleyip onları belli bir formda tutmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü e, sadece ameliyat cildin fazlasını küçültmek, germek demek. Bir protez içine fazladan küçük olan bir şeyin yerine bir şey koymak demek. Ama hep e, üç boyutlu düşünmek zorundayız. Bizim e, reklamlarımızda gördüğünüz, postlarımızda gördüğümüz üç D Take Care'de mantığı şu, e, üç boyutlu düşünmek gerektiğini anlatan bir mantık.
Bacağınızda eğer bir problem varsa bacağınızın bu kemiklerinde olmuyor genellikle. Bacak kemikleri çok fazla yıpranıp yaşlanıp görüntüyü değiştirmiyor. Ama üstündeki kaslarında bir eksiklik veya bozukluk varsa o kas düzenlemesini yerine getirmeniz lazım. Eğer cildinizde belli bir alanda bir yağlanma varsa ameliyatlı ya da ameliyatsız bu yağlanmanın giderilmesi lazım. Ki en üstte bir cilt var. Cildinde bir selülit problemi var. Ve de yine konuşulmayan, zaman içinde kilo alıp vermeye veya gevşemesine bağlı o bölgenin elastikiyet ve fazla görünmesi var. Yani germe işlemleriyle ilgili kısmı. Birçok insan germe işlemlerine inan, e, ihtiyaç bile olduğunun farkında değil. Bunu bir selülit olarak düşünüyor. Ama dediğim gibi üç D tek yer mantığıyla biz gerek yüzünüzde gerek vücudunuzda bu üç boyutlu alttaki bütün yapıları da değerlendirerek sizin en ideal görüntünüze sahip olmanızı sağlamaya ve orada kalmanıza gayret ediyoruz ki sadece bir sefer sağlamak önemli değil. Yani karnınızı bugün sabah güzelce doyurmuş olsanız bile öğleye biraz acıkıyorsunuz. Akşama gerçekten başka bir ihtiyacınız tekrar bir şekilde oraya bir şeyler besin göndermeniz lazım ki, ya da dişinizle ilgili sadece dişinizde yani sonuna kadar bekleyip o dişi çök, söküp yerine implant yaptırmak bir seçenek midir? O bile değildir. Çünkü implant sizin kendi dişleriniz gibi, kendi asıl dişleriniz gibi hiçbir zaman olmayacaktır. Onun yerine dişi gerektiğinde işte küçük bakımlar, temizlikler, tartar temizlikleri, onun dışında çürükler veya dolgular ya da işte çakım kanal tedavileri gibi belli alanlarda kurtarmaya ve onu oldukça kullanmaya çalışmanızı öneriyoruz. Dolayısıyla estetik aslında hani çok böyle gereksiz bir işlem ya da hani estetik hakikaten belli bir zümrenin hak ettiği bir şey gibi görünse de aslında yirmili yaşlardan sonra otuzların ortalarında özellikle küçük küçük desteklerle, küçük küçük bakımlarla ve düzenli ve devamlı olarak yapılması gereken bir şey. Ve bunun artısında da hani amaç burada sizi başka birine çevirmek değil. Çünkü elinde sadece dolgu olan bir kliniğe giderseniz sadece size mezoterapi ve dolguyla belli bir yere kadar destek verebilirler. İşte cildi küçültecek işlemler, özel lazer işlemleri, ultrasonlar, radyofrekanslar, plazma enerjileri, onun dışında dediğim gibi ameliyatsız lazer lipolar gibi birçok seçenekle de yüzünüzde yaşlanan, bozulan ya da olmaması gereken yerdeki sorunlar giderilip cildinizin sağlıklı, genç ve daha iyi görünmesini, cildiniz değil, yüzünüzün aslında, cilt dediğimiz şey sadece ciltle ilgili değil, sabahtan e, baştan beri anlatmaya çalıştığım şey. Yüzünüzü tekrar tekrar iyi hale sokup hep onu kullanmanızı hedefliyoruz. Neden estetik yaptırın? Niye dişinizi fırçalıyorsanız aslında estetiği yapmanızın da mantığı bu. Ama estetik dediğimiz şey hani diş fırçalamak demek hemen dişin birazcık rengi bozulduğunda gelip yerine implant taktırmak değil. Estetik dediğimiz şey sizi iyi gösterecek şey işlemlerin belli bir plan dahilinde, belli aralıklarla, belli şekilde size yapılıp sizi daha genç, sağlıklı ve daha iyi görünmenizi sağlamak amacıyla yaptığımız işlemler.
Peki bunları nerelere yapabiliyoruz? Yani yapabildiğimiz yerler e, sınırlı mı? Hayır, saçla ilgili yapabiliyoruz. İşte benim canlı yayınlarımı en başından beri e, takip edenler görürler. Benim canlı, işte son üç aydır saçlarımla ilgili bir şey yapıyorum. Saçlarım oldukça iyi. Yüzüme bir şekilde bu üç D ile ilgili bir işlem yaptık. İşte yılbaşından önceki paylaşımlarla şimdiki paylaşımlar arasındaki farkları görebilirsiniz. Daha iyi göründüğümü düşünüyorum ki bunun e, bir şekilde Mayıs ayına göre kendime, e, yeni yaşıma göre bir hazırlık yapıyorum. Yeni yaşımda çok daha iyi görünmek benim amacım. Onun dışında yüzde neresi? İşte birçok insanın kaşının üstünde bir fazlalık var. Kimse onun farkında değil. Bunu botoksla çözmeye çalışıyor. Kimileri germe ameliyatlarıyla çözmeye çalışıyor. Ameliyatsız çözümleri var mı? Evet, ameliyatsız bir şekilde buradaki cildi hem elastikiyetini artırıp hem de cihazlarla burayı güzelce ısıtarak buradaki fazla cildi almak mümkün. İşte uyku çizgilerim vardı. Uyku çizgilerim gayet az. Onu yakında paylaşacağım. Gece yattığımda oluşan yatak çizgileri. Onlar daha iyi. Kaş ortamda, alnımda kırışıklıkların olmasını engellemeye çalışıyorum. Göz kapaklarım bir şekilde e, genetik olarak da ailesel olarak da benim yapım nedeniyle e, oldukça göz yapım sebep e, öne çıkıyor. Onları daha iyi göstermeye çalışıyorum. Göz altımla ilgili evet uğraşıyorum. Yanaklarımın çok şiş olması ya da büyük olmasından ziyade olabildiğince eski halinde görünmesini, işte nazolabial çizgilerimin daha iyi görünmesini sağlamaya çalışıyorum. Zaman içinde uzayan e, dudak ve e, burun arasındaki mesafemi onu bir şekilde yönetmeye ve kısa tutmaya çalışıyorum. Çünkü burada bir lip lift ameliyatına gerek olursa da ileride çok sonra yapmaya ve oraya bırakmaya çalışıyorum. E, yüz ovalimle çok ilgileniyorum. Buradaki yağlarımı eritiyorum düzenli olarak ve bu hattı bir şekilde makinalarla gerip onun dışında da elastikiyetini de sağlam tutarak olabildiğince daha sağlıklı görünmeme çalışıyorum. Aynı şey boynum için de geçerli. Şimdi bunların hepsi baktığınızda ben full bir estetikli adammışım gibi anlatıyorum şu anda kendimi size ama hani bunların hepsi benim görüntümün tek tek birer parçası. E, cildimin sağlıklı, parlak ve e, ışıltılı görünmesini istiyorum. Burada herhangi bir damar görüntüsü, leke görüntüsü olsun istemiyorum. Gözeneklerim büyük olsun istemiyorum. Canlı, parlak dursun istiyorum. Bunların hepsi başka başka işlemler, başka başka formatlar. Böyle söyleyince de sanki bir kentsel <laughs> dönüşümden bahsediyormuşum gibi algılanabilir ama bu belli aralıklarla, belli frekanslarla aslında cilde ihtiyaçlarını vererek orada olması gereken her şeyi yapmaya çalışıyorum. Bugün de beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka sorularınız olursa neden estetik yapalım, neden yapmayalım, nerede yapılır? Bunu küçük bir sohbet tadında özetle sizlere anlatmaya çalıştım. Özellikle biz yirminci yılımızı kutluyoruz. Burada da önemli bir datamız var. E, abonelerimizle ilgili onları da küçük küçük paylaşıyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum.